From Lesotho into South Africa to find this rarely seen chameleon.
Hayvanlarda Bir Alem belgeseliyle tekrardan karşınızdayız.
Apparently,
Bugün hayvanlar aleminin en orijinal aktörlerinden biri olan bukalemunların dünyasına göz atacağız.
we found the dwarf chameleon perched on a young protea plant, sunning itself. It's only been photographed a handful of times.
Bukalemunlar, atacağı bir adım için saatlerce düşünen sağlamcı hayvan türü. Hareketlerine baktığınızda sanki bir mayın tarlasında yürüdüğünü zannedebilirsiniz. Bukalemunlar uzun mesafe yolculuk yapmayı sevmezler. Bukalemun ailesinden bir fert seyahate çıkmadan önce aile fertleriyle helalleşir.
You may get confused with the Drakensberg dwarf chameleon, which is found in the central and northern Drakensberg.
Zira geri döndüğünde aradan yıllar geçmiş olabilir. Ya da giden bukalemun geri dönemeden Hakk'ın rahmetine kavuşabilir.
This little dwarf chameleon is found in the southern Drakensberg.
Ve bukalemunların yüzyıllardan beri masal dünyasına karşı bir kırgınlığı var.
People believe that chameleons choose to change color to match their surroundings or camouflage, but this is not true.
Çünkü tavşan ile kaplumbağa hikayesinde kaplumbağa yerine kendisinin olması gerektiğini düşünüyor.
They have a natural coloration to suit their habitat, which allows them to blend in to their background.
En yavaş biziz diye haykıran Bukalemunlar Derneği Başkanı kendilerine haksızlık yapıldığını öne sürüyor.
They change color as a psychological response to external factors. If they are aggressive, they might change to contrasting colors.
Gözleri üç yüz altmış derece dönebilen bu slow motion yaratıkları arkadan vurmak neredeyse imkansız. Ayrıca bukalemunların arkasından konuşmanız da çok ama çok zor.
This beautiful reptile moved away onto another plant, and I noticed it moved really slowly, it mimicking the movement of leaves when they blow.
Bunu hemen fark edebilirler. Bukalemunların çok renkli hayatları vardır.
Another creature that does this is the praying mantis, which moves in a similar jerking fashion.
Bulundukları ortama çok çabuk uyum sağlayabilirler.
Its eyes focus forward.
Ve bukalemunların büyük bir çoğunluğu geçimlerini yazlık beldelerde zengin aileleri sineklerden koruyarak sağlarlar. Bugünlük Hayvanlarda Bir Alem programından bu kadar.
Chameleon's tongue moves at over twenty kilometers an hour, and it's sprung-loaded with a sticky substance on it.
Hoşça kalın.